Samsun'da kanser hastası kadın babasını uykusunda baltayla öldürdü.
Alttan çek abi, alttan. Arabalar solundan çek.
Samsun'un Ladik ilçesinde 5 çocuk babası Hidayet Başaran 3 gün önce eşi ve kızı Zehra Başaran ile birlikte memleketi Samsun'a geldi. Psikolojik sıkıntıları olduğu iddia edilen Zehra Başaran gece babası uyuduğu sırada ona baltayla saldırdı. Kafasından ve çeşitli yerlerinden yaralanan Hidayet Başaran kaldırıldığı Ladik Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Hidayet Başaran'ın cenazesi ise otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.
Çevir. Çevir. Alttan çek abi, alttan. Arabalar
Jandarma tarafından gözaltına alınan Zehra Başaran'ın kendisinin kanser hastası olduğunu ileri sürerek çelişkili ifadeler verdiği öğrenildi. Jandarmadaki sorgusunun ardından Ladik Adliyesi'ne sevk edilen Zehra Başaran çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.